Günaydın. Vlogtober'ın 27. videosuna hoş geldiniz. Şimdi sabah erken çıktık. Erken değil aslında, saat 11. Ama kahvemizi içtik, çıktık ve asla kalabalık olmasını istemediğimiz bir yere gidiyoruz şu an. Bunun için de kahvaltı yapmadan çıktık. O yüzden biraz böyle mutluyum çünkü geldiğimizden beri ilk kez yiyeceğiz. İlk kez yemek daha yeni kısmet olacak. Şöyle outfitimi de göstereyim dedim. Yine bu gömleğimi giydim. Şu kısa crop'u giydim şuraya kadar. Ve dün bunun hani Pudo'dan almıştık ya, bunun da siyahıyla beyazını istedim. Aynısını böyle gömleklerin içinde çok güzel duruyor çünkü. Yine taytım Oysho ve bu da çok önceden aldığım her rengini annemle kardeşime de aldım ve çantanın içine de bir sürü sepeti koyduk. Biri gelince panikledim. Fark ettiniz mi hızlı hızlı konuşmamdan? Şimdi gidiyoruz. Yani çok sürpriz değil, Bayramoğlu'na gidiyoruz. Ama sonra da böyle birkaç bir şey daha yapacağız. Valizlerimizin bir kısmı hazır, bir kısmı değil. O yüzden böyle bir şey alabilir miyim, götürebilir miyim? Hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bugün bir şey alabilir miyim gerçekten emin değilim. Almak için almam ama bir şey beğenirsem ve onu götüremezsem üzülürüm diye belki de almam. Bilmiyorum şu an için. Ama bugün karşımıza çıkan fırsatların hepsini değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Seni nasıl özledim bir bilsen.
Evet, caddeye giriş yapıldı. Şimdi burada bir Godiva'ya gitmek istiyorum. Öyle bir şey var aklımda. Eğer gidersek güzel olur. Anneciğim bağcıkların çözülmüş. Bağcıkların çözülmüş. Nasıl oldu? Sanki bu
Hiç fena değil ama biraz kollarını...
Hayır ama kalın bir şey giyebilirim altından. Kalın kazak.
Aynen. Tabii.
Ben boğazlı kalın kazakla düşünüyorum böyle. Siyah boğazlı kalın kazak, üstüne de bu. Nasıl?
Hiç fena değil. Aynen, bir onları bağlarsan daha güzel görebiliriz.
Evet.
Sen nasıl hissediyorsun içinde?
Sıcak. <laughs> Önü falan da kapanır.
Hı, iyi, iyi. Beğendim. Çok yakıştı sana.
15 Pro Max'e bir bakalım bakalım. Söylendiği kadar var mıymış?
Tamam.
Şimdi ne?
Yani kafada soru işareti varsa deneme imkanınız da var. Müzik falan da açabilirim size ama zaten 14 belli zaten yani.
Ya o kadar yakışıyor ki.
14 bin iade hakkınız var.
Bak. Ses anında kesiyor biliyor musun? Ve aşırı yakıştı yine. Şu rengi bile. Aha. Gene vedalaşıyoruz seninle. Ama bir gün benim olacaksın. Şunun bir açılışını bize gösterir misin? Hemen. Üf.
Güzel, ben bunu beğendim.
Ama bu şu taupe rengi diye geçiyor ya, şu yandaki, ben bunu daha çok beğendim. Bu bir tık daha küf yeşili bu.
Hoş mu?
Bu çok güzel. Evet, o da güzel. Benimki de bayağı çizilmiş, onu görüyoruz şu anda. Evet. Ama güzel.
Girme konuya. Giriyorsun yine değil mi?
<laughs>
Hayır, o hizmet yok yani. O tad yok. O lezzet yok.
Evet.
Kesinlikle başarılı değil.
Spoiler geldi ama. Şimdi Godiva'dan çıktık. Şimdi ben hep böyle fondü istiyorum, tamam mı? Ben hani böyle hep bir onun için geliyorum. Ve normalde muzu, çileği ve marshmallow yanına getiriyorlar. Sonra hem sormadılar hem de işte muz, çilek ya da marshmallow olması gerekiyormuş. Buraya kadar okey. Sonra diyorum ki hani bir iki tane marshmallow istiyorum. Diyorlar ki 8 taneden aşağı getiremeyiz. Onun da hani ne kadar olduğunu bilmiyoruz.
Çok değişik yani. Böyle 2 gündür Godiva'da böyle bir hizmet sıkıntısı var. Böyle hani çözümsüzler, böyle hani hiçbir şekilde esnek değiller. <laughs> Gerçekten bir sanki çok zincir bir marka ve asla dışına çıkmıyorlarmış gibi bir durumları var. Ve böyle yani aldıkları paranın böyle karşılığında çok da vermiyorlar. 350 liraya fondü satıyorsun. Bir iki tane böyle şey vermiyorsun, marshmallow vermiyorsun. Çok tuhaf. İşte böyle hani influencer dertleri var ya, böyle Gökhan'ın <laughs> dediği gibi. Birazcık böyle oldu ama yani hani bir şey veriyorsan eğer hani onun karşılığını tam hissettiğinde hani verdiğin para değiyor da değmiyor diyorsun ya. Burada değmiyor. O yüzden bu da büyük ihtimal son gelişimiz oldu Godiva'ya. Bence de. Evet, manifestleyelim arkadaşlar. Annem burayı söylemişti biraz önce önünden geçerken. Biz unuttuk, Godiva'ya gittik ya. Neyse, bir dahaki sefere. Evet, şimdi de Makro'ya girdik. Çok güzel ya, bayılıyorum buraya. Bakın yine gerçek bir Vlogtober anı. Bunlardan götürsem götürebilir miyim acaba? Bizim orada var mıdır acaba bunlardan? Bu Davidoff'un kahvelerinden denememiştim ama merak ediyordum. 124 liraymış ve yavaşça çevriliyorum şu anda. <laughs> Bu fiyat şaka mı? 120 lira. Barilla'da 2 euro ile 1 euro arası değişiyor. Hani böyle indirimde falan 1 euroya bulabiliyorsun. 28 lira. Gerçekten hani tam karşılığı diyebiliriz ithal bir ürün için. Ama bu da aynı fiyat. <laughs> Buradan 120 lira. Gerçekten anlamadım.